Değerli arkadaşlar, güzel bir İstiklal gezisi yaptık Beyoğlu. E, cadde üzerinde tarihi canlandıracak bu şehrin, kentin geçmişini, tarihini, maneviyatının nasıl korunduğunu, nasıl geleceğe taşındığını ve özenli bir çalışma e, yapıldığını e, gösteren e, gerçekten kıymetli anları, mekanları sizinle paylaştık. Ee, biz tabii sadece bugün gezdiğimiz e, Beyoğlu sineması ya da şu an önünde durduğumuz bu, e, Metrohan e, gibi e, dört mekandan mütevellit değil, birçok mekanımız, e, birçok mekanımız e, şu anda buna ilave devam ediyor. Onları da başka bir gün yine gezeriz ve e, İstiklal Caddesi'nin bizim kentimiz adına ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Yaşanan e, hain saldırıdan e, hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum ama hem onların yasını tutacağız, acısını hissedeceğiz ama bir yandan iyi gücümüzle, e, güçlü duruşumuzla, milletçe bir arada oluşumuzla, her mekana sahip çıkışımızla on altı milyon insanın gücünü göstererek e, bu kentin her noktasının millete ait olduğunu hissettirerek e, şehrimizde, ülkemizde barışın, huzurun teminatı esasen milletin kendisi olduğunu ifade eden anlayışı ortaya koymaya devam edeceğiz. Ee, tekrar ayağınıza sağlık, teşekkür ederim geldiğiniz için.
Efendim, bu gezi sırasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da o dakikalarda önemli açıklamaları oldu. E, bazı cümleleri var. Onları yine e, son dakika olarak düşen cümlelerini dile getireceğim. E, İ B B'deki soruşturmaya ilişkin bin altı yüz altmış sekiz kişiden altısının P K K, K C K terör örgütü adına kırsalda silahlı faaliyet göstermiş olduğu belirlendi dedi kendisi. Bir de ilk defa işe alınan on beş bin yüz yirmi beş kişi hakkında hiçbir güvenlik soruşturması yapılmadığını e, açıkladı kameralar önünde. E, tüm bunları söyledikten sonra bir de İ B B'ye kayyum gündemimizde yok dedi. E, açıklamalarını siz nasıl değerlendireceksiniz en son?
Ee, yani e, gündemimizde kayyum ataması yok demeyi bile cesaret edemez. Ee, yani lütfetmiş diyeceğiz ya, ne kadar büyük iş yapmış. Ee, yalan söylemeyi ve iftira e, atmayı kendine huy edinmiş bir kişiyle karşı karşıyayız. Ee, ülkemiz için, milletimiz için gerçekten ciddi bir güvenlik sorunudur Sayın Bakan. Ee, çok acıdır, sözleri acıtır, ee, insanlarımızı bölen, kurumlarımızı e, ne yazık ki e, bölen bir e, anlayışa sahip, bir dile sahiptir. E, bunun tedbirinin alınması lazım. Bu ülkemize, milletimize zarar veriyor. Şu anki hükümete zarar veriyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na zarar veriyor. Daha önce de söyledim. Tedbiri alması, alması gereken kişi Sayın Cumhurbaşkanı'dır. E, iftiralarına ve yalanlarına devam ediyor. Milletimizin hafızasına tekrar kazıyarak söylemek isterim.
Ortalama yedi yüz terörist demiştir sandık başındaki görevlilere. Üç buçuk sene önce çıkıp ortalama yedi yüz terörist tespit ettik demiştir. Evet evet diye böyle hararetle de ifade etmiştir. Açılan soruşturmalar, yapılan işte mahkeme vesaire, bir mahkeme açıldı, kırk bir kişi yargılandı, hepsi de beraat etti. Toplamda yedi yüz terörist diyen bir bakan kocaman bir sıfırla yola çıkmıştır. Yani sonuç bulmuştur bu süreç. O bakımdan hani yalanı tescilli bir insandır. Yine beş yüz elli yedi terörist deyip seksen altı bin İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanını zan altında bırakan bir açıklama yapmıştır. Hem de grup grup terör, terör örgütlerinin ismini vererek sıralamıştır. Böyle haykırarak, yani öyle bir haykırarak ki ağız dil birbirine karışmış bir biçimde yüz ifadesi yani hışımla, yani böyle çok kötü bir görüntü alan bir biçimde haykırarak mecliste konuşan bu zat beş yüz elli yedi terörist demiştir. Üstünden bir seneye aşkın süre geçmiştir. on ikinci ayına giriyoruz arkadaşlar. Ve ortada hiçbir şey yoktur. Hatta ikinci dereceden, üçüncü dereceden ailelerine giderek, müfettişleri her hafta buraya göndererek, müfettişlik müessesesini bile ne yazık ki ayaklar altına alacak şekilde hareket eden bir bakandır kendisi. Müfettişlerin nasıl rahatsız olduğunu, bu kentin, bu şehrin denetimini yapmakla yükümlü olan, sürecini yönetmekle yükümlü olan müfettişlerin bile nasıl rencide olduklarını yüzlerinden gören birisiyim. Üzüntüyle geliyorlar. Onların da haline üzülüyorum. Ama e, Türkiye Cumhuriyeti tarihi e, böyle yalanla, iftirayla dili dolu olan bir bakanı kapkara bir leke olarak tarihine geçirmiştir. Buna sebep olanlar bir an önce tedbir alsınlar. E, tedbir alınması gereken ve bu ülke adına güvenlik tehdidi olan bir zattır. Ee, söylediği söz için e, yıllar önce, yani yıllar demeyelim, iki seneye yakın önce, iki buçuk sene önce demiştim. E, lafa bakarım laf mı diye, adama bakarım adam mı diye. E, bunu ispat edercesine her gün konuşan bir insandan bahsediyorum. Yalanına, iftirasına devam ediyor. Yazılar yazacağım. Daha önce yazdığım gibi iftiralarına dönük bana cevap bile veremedi kurumlar. Hem bakanlık veremedi, hem valilik veremedi. Hatta birbirlerine pas attılar. Şimdi bu iddialar için de yazı yazacağım ben. Bizzat yollayacağım. Adım gibi eminim buna da cevap veremeyecekler. Şu an görev yaptığı kurumda genel müdüründen bakan yardımcısına E, valilerinden herkese varıncaya kadar herkesi zor durumda bırakmaktadır. Emniyet kuvvetlerinin yöneticileri varıncaya kadar herkesi zor durumda bırakmaktadır. Güvenlik sorunudur. Bir şehre gelip o şehrin ilçe başkanıyla, partinin il başkanıyla görüşen ama o şehrin valisini dikkate almayan, o şehrin belediye başkanına görüşmeyecek kadar, görüşmeyecek kadar demokrasiden uzak, özel görevli bir insan gibi hareket eden bir anlayışa sahiptir. Benim bildiğim İçişleri Bakanı az konuşur, çok iş yapar, gizemlidir çünkü bu ülkenin namusu, şerefi ona aittir. Milletin, benim de dahil. Ama bu öyle birisi değildir yani. Bu öyle birisi değil. Gizem gösterir, oturur, sakin durur, ayda bir konuşur. Her gün konuşuyor, herkese tweetine cevap veriyor. Her vatandaşa cevap. Böyle İçişleri Bakanı olur mu ya? Böyle İçişleri Bakanı olur mu ya? Evinden kovarlar bu adamı ya. Bence evine bile huzurla giremiyordur yani. Evinden bile kovuyorlardır bunu. O bakımdan hani milletimiz, memleketimiz inşallah bu kötü dilden, bu kötü ve ahlak dışı dilden, yalan dolu iftira dilden bir an önce kurtulur. Evet, teşekkür ederim.
Bu İstiklal Caddesi'nde
Sayın Başkan, Düzce'de yaşanan son depremin ardından A K P'li belediyelerden bazı iddialar gelmeye başladı. Bunlardan biri de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelikti. Yine deprem risk yönetimi için ayrılan bütçeyi azalttığı iddiaları var. Bu iddialar doğru mu? Neler söylemek istersiniz?
Ee, sadece şunu söyleyeceğim. Ee, bu iddialarda bulunan AK Partili yöneticilere yirmi yılda yaptıkları kentsel dönüşüm uygulamalarıyla bu ülke devam etse yüz senede daha bitiremiyor İstanbul'un kentsel dönüşümünü. Ama bizim üç senede ortaya koyduğumuz cesaretli duruşla biz bu şehrin depremle ilgili sorununu yirmi yılda çözeriz. Bunlar böyle devam etsinler yüz yılda çözemezler bakın. yüz yılda İstanbul'un şu anki mevcut hali eskimiş olur. Beceremediler, başaramadılar. Depremde bile bir araya gelme teklifini tereddütsüz, kayıtsız, şartsız gittim Sayın Bakan'a dedim ki genel başkanımdan izin alarak geliyorum. Biz bütün siyasi yeleklerimizi bırakıp sizin önderliğinizde kurulacak İstanbul Deprem Konseyi'nde görev almaya hazırız dedim. Endişe ettiler, bir araya gelemediler. Onun için biz açığız. Devleti, milleti, milletin geleceğini, bekasını ilgilendiren her hususta her masaya koşa koşa gideriz diyoruz. Ama bu tür mevzuları konuşacağımız e, o iddiada bulunan kimse bilmiyorum. Belediye başkanları varsa onların bizim masamıza koşa koşa gelmekten endişe edeceklerini net biliyorum.
bu İstiklal Caddesi'ndeki patlamadan sonra alınan valilikçe sanırım birlikte aldığınız tedbirler var. Ee, sizin de iptal ettiğiniz etkinlikler oldu mu bu alınan önlemler konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ben etkinlik vesaire bu, bu tür konulara aynı gözle bakmıyorum. Süreci irdeleyeceğiz. Bazı güvenlik tedbirleri açısından yanında olduğumuz kararlar var ama bazı hususların süresiz bir şekilde tariflenmesine de bir o kadar karşıyım. Bunların makul süreleri olmalı. Sayın Valimizle bir araya geliriz, onu konuşuruz. Ondan sonra gerekli açıklama yaparım.
Evet, teşekkürler.
Yılbaşı programı var mıydı?
Efendim?
Yılbaşı programınız var mıydı burada?
Ee, İstiklal'de yılbaşı yani rutin insanlarımızın gezdiği ortamlar. Öyle eğlence veya konser gibi programlarımız bu bölgede yoktu zaten. Ee, ama dediğim gibi hangi süreyle, hangi zaman dilimiyle düşündüklerini oturur masada Sayın Valimizle değerlendiririz.